Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldin. Nasılsın?
Kızımın aşısı vardı.
Aşısı mı vardı? 9 aylık oldu. Tamam. Annesi 8 kilo 400. Bezi falan var. O yüzden 200 gram çıkarıyorum. 8200 yazıyorum. Hoş geldin. 69 santim. Merhabalar.
Merhaba, serçava.
Müsaade var mı?
Merhaba, hoş geldiniz.
Rında.
Merhaba amcacığım, nasılsınız?
Çerdiki hal, keyif.
İyiyim, sağ olasın, teşekkür ederim.
Kere.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Siz nasılsınız?
İyidir, teşekkür ederim. Gebelerimiz de var aranızda.
Evet.
Bu süreçte Covid'den dolayı çoğunuz hastaneye gelmiyor. Covid işte hastalık bulaşır, şu olur, bu olur. Bunlara dikkat edelim. Şikayetleriniz varsa şikayetlerinizi konuşacağız. Bununla ilgili bir sıkıntınız var mı? Soracağınız şeyler var mı? Mesela beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Tuzu fazla tüketmemeniz lazım. Gebelik tespitinizden sonra rutin geleceğiz her ay köye. Ama tabii bu süreçte siz de muhakkak kadın doğuma gitmeniz gerekiyor. Hastalık var diye çoğunuz gelmiyor. Kesinlikle kadın doğum farklı bir yerde, pandemi hastanemiz farklı bir yerde. Burada bebeklerinizin aşılarına başlayacağız, izlemlerinize başlayacağız. Beslenmenize kesinlikle dikkat ediyorsunuz.
Köyümüzün ebesi. Şu anda hala kendisiyle görüşüyoruz zaten. Çocuklarım, zaten 3 çocuğum var. Onların doğumlarında falan bütün bilgilerimi kendisinden aldım. Sürekli ihtiyaç duyduğumuzda arıyoruz. Her ihtiyacımızı falan söylüyoruz. Rahatsızlığımızı. Sürekli ilgileniyor kendisi.
Sürekli ayağımıza kadar geliyor. Çocuklarımızın aşılarını yapıyor. Bizlerle ilgileniyor.
Merhaba, nasılsın Zuhal?
İyiyim sağ ol ablacığım. Sen nasılsın?
İyidir, teşekkür ederim. Miray Su nasıl?
İyi ablacığım, bir sıkıntımız yok. Gebelik süresince bana çok yardımcı oldu kendisi. Özellikle Miray'ın doğumunda falan. Psikolojik destek falan verdi. O yüzden kendisinden çok memnunum. Her zaman da görüşüyorum zaten. Bu gidişle herhalde daha fazla da görüşeceğiz. <laughs>
Bir yaş aşısını yapacağım. Su çiçeği, kızamık, zatürre, KPI aşısı yapacağım. 3 tane aşımız olacak.
Leyla Ebe sürekli kar, çamur, fırtına demeden geliyor. Çocuklarımızın izlemini falan yapıyor. Bizlerle ilgileniyor. Kendisinden çok memnunuz. Onlara çok minnettarız bu konuda. Teşekkür ediyoruz.
Ağrı kesici, ateş düşürücü var mı evde?
Var ablacığım.
Ola ki ateşi yükselirse 4 saat arayla verebilirsin. Köylerde gebe izlem, bebek aşıları, bebek izlem, çocuk izlem, 15-49 izlem, lohusa izlem. Bütün hepsini yapıyoruz. İzlemlerimizi kapı kapı geziyoruz. Eğitimlerimizi dışarıda veriyoruz. Aşılarımızı ve gebe izlemlerimizi içeride yapıyoruz.
Çekme annem, zincirini koparırsın.
Görevimi çok seviyorum. Buradaki halkı çok seviyorum. Çok sıcakkanlılar, çok mutluyum. Daha uzun sürede kalmayı düşünüyorum. Falan bakalım, baş ölçümüne bakalım, kilosuna baktık. Şöyle tutalım annesi. Artık aile olduk biz. Daha önceleri ortaokulda aşılarını yaptığımız çocukların şimdi çocuklarına aşı yapıyoruz. Onların Leyla ablasıyken çocukların Leyla teyzesi olduk. Hepsini tanıyoruz, aile gibiyiz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Kontrolüne bakalım. B vitamini kullanıyor musun?
Kullanıyoruz.
Her köye gittiğimiz zaman en ücra köşelere gidiyoruz zaten. Dağ köylerine gidiyoruz. Orada zaten evlere giriyoruz. Gebeleri genelde evde muayene ediyoruz. Tansiyon takiplerini yapıyoruz. Kanlarını alıyoruz. Çocuk hareketlerini hissedip hissetmediklerini sorduktan sonra çocuk hareketlerine bakıyoruz. İlk önce iki koluna yapacağız. Sonra bacağını uygulayacağız. Kollarını açabilir misin annesi? Çocuk aşılarımızı yapıyoruz. İzlemlerini yapıyoruz. Kilosunu, boyuna bakıyoruz. Aşılarını rutin yapıyoruz. Aşı sonrası bilgilendirme yapıyoruz. Neler yapması gerektiklerini söylüyoruz. 17 yıldır Varto'da fiilen görev yapıyorum. 14 köye bakıyorum. Buradaki herkesle aile gibiyiz. Herkesle birbirimizi tanıyoruz. Gittiğimiz zaman zaten çok sıcak karşılıyorlar bizi. Yaşlı amcasından teyzesine kadar gittiğimiz zaman böyle hemen ayağa kalkmalar, misafirperverlikleri bizi çok mutlu ediyor.
Korkma, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dur anneciğim. Tut annesi.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Tamam, bitti. Bitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.